Almanya'da artan kalifiye eleman sıkıntısına rağmen sadece birkaç şirket yurt dışından personel istihdam ediyor. Bertelsmann Vakfı için yapılan bir ankete katılan şirket yöneticilerinin yüzde yetmiş üçü şirketlerinde vasıflı çalışan sıkıntısı olduğunu bildirdi. Geçen sene bu oran yüzde altmış altı, bir önceki sene ise yüzde elli beş düzeyindeydi. Ancak ankete katılan yöneticilerin beşte birinden azı Almanya'da yeterli personel bulabileceğine inanmasına rağmen ankete katılan şirketlerin sadece yüzde on yedisi yurt dışında yeni çalışan aradıklarını söyledi. Bunun yerine şirketler uygun vasıflı çalışanları çekmek için öncelikle şirket içi eğitim olanakları ile aile ve iş hayatındaki dengeye güveniyor. Bertelsmann Vakfı'na göre önceki yıllara kıyasla daha fazla sayıda şirket dil engellerini, yasal ve bürokratik engelleri ve yabancı ülkede kazanılan niteliklerin değerlendirilmesinin zorluğunu başlıca sorunlar olarak görüyor. Araştırmaya göre Almanya iş piyasasında her şeyden önce mesleki eğitim almış kalifiye çalışanlara büyük ihtiyaç duyuluyor. Ankete katılan şirketlerin yüzde elli sekizi bunu ifade ederken yüzde otuzluk kesim akademisyenlere ihtiyaç olduğunu belirtti. Verilere göre özellikle hemşire ve bakım personeli, inşaat ve zanaatkarlık, sanayi ve lojistik ile turizm alanlarında vasıflı eleman açığı bulunuyor. Ankete göre Saksonya, Bavyera ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinin yanı sıra kırsal bölgelerdeki şirketler de bu durumdan muzdarip. Akademisyen ihtiyacı ise yine en fazla şehirlerde görülüyor.